Aşkım şeftali yiyoruz. Çok mu seviyorsunuz siz şeftaliyi? Ye bakayım kızım. Oh. Çok mu güzel şeftali? Akış, akış. Afiyet olsun. Afiyet olsun kızım benim. Benim kızlarım. Be, oo, şeftaliyi çok seviyormuş benim kızlarım. Otur aşkım otur. Nereye gidiyorsun? Dağıtma ortalığı. Hazal Belis. Gel anne şeftali veriyor gel. Ver Hayal'e ver, Hayal yesin. Hayal Selis. Aferin aşkım sana. Ya ama ben de acıktım, bana da ver bir tane. Ben de yedim. Şeftali güzel miymiş?
Babacığım.
Hı.
Şimdi elleri bitirelim. Sonra onu oynayalım.
Tamam aşkım, şeftalileri bitirelim, karnımız doysun sonra oynayalım.
Enerji depolayın.
Şeftali...
Ben bir kurt var. Bir kurt kızı ısırmış.
Oo, kurt kuzuyu mu ısırmış? Sana kırmızı başlıkta kızın masalını anlatayım o zaman ben. Olur mu? Olur. Şeftali güzel mi aşkım? Çok mu güzel şeftali? Hayal Selis. Çok güzel. Yes. Al bakalım sen de ye Hazal Belis. Bak bak annene verdi. Aferin sana aşkım. Aa çıkardı. Ne oldu?
Doydu.
Doydun mu sen? Doydun mu aşkım sen?
Bayağı yedi o.
İyi aferin benim kızıma doymuş.
Bu son tamam.
Son mu? Tamam. Oh, oh. Oh. <laughs>
Allah.
Bau, tamam. Hadi hoşça kal de arkadaşlarına.
İsteyecek.
Video çekiyorum arkadaşlarına, hoşça kal de. Bay bay yap.
Hoşçakalın.
Bay bay da yaptın mı?
Bay bay.
Öpücüklü de bay bay yap.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Oh.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Aferin sana aşkım.